Abi arabayı sürmek Bugün Liner'e girmeme izin vermediler.
Bizim niye ağzımız sıkak oğlum? Ben baş numaranın
Ay ben bu şarkıyı sevmiyorum ya.
Vlog'un kaçıncı günü? Haftaya olan mı? Ben takip edemiyorum.
Çekim çekiyor.
Bir tavuk menü aldım.
Bıktık ya yemin ederim. Burada bir tane vlogger var. Rol çalıyor bir şey de.
Nasıl geçti?
Benim güzel. 7. sınıf öğrenci bir tane ders verdim. Tam sayılar anlattım. Artılar, eksiler, artı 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 olur. Eksi eksi. Sonra geldik yemek yiyoruz. Bunlar da benim artımı yiyor. <laughs>
Şaka yaptım.
Sen lütfen yiyor böyle.
Ay, istatistik notum açıklandı.
Begüm 85.
Aynı anda
85. Ben 80 aldım.
Ben de 70 aldım.
Koymuşum.
Çalışmadan 80 aldım.
Ben de çalışmadım.
Aynen.
Daltonlar.
Bugün Heval'le ikimiz çılaştık.
Hiçbir zaman anlaşmadan giyiniyoruz ve <laughs> işte bugün bu yedik. Sakın bugün kimse montunu giymiyor. Biz böyle duracağız. Bir de birimiz topuklu kombin. Aşağı indir biraz aşağı.
Böyle Gizem bugün sweatshirt kombini yapmış.
Pijamayla çıkıp geldim.
Pijama dediği de Bershka falan.
Ben kamera alınmıyor bende ya. Ya ben Heval gibi yapamıyorum.
Ne?
Biraz kameralara oynayamıyorsun. Kameralara oyna bakayım nasıl oynuyor.
Efendim ne oynuyorum?
<laughs>
Podcast abla.
Heval'le bana ek olarak <laughs> Emre de geldi.
Ya şu toynağını bir çek ya.
Toynak mı?
Evet.
Röportaj mı yapacağım?
Ne yaptın?
Gittim yemek yedim. Bir sürü yemek yedim. Çok yemek yedim. Aşırı yemek.
Yine geldik. Makarna yemeye. Aşkım
Sadece hayatım çok yoğun. Kahveyle besleniyorum. Birazdan yine filtre kahve içeceğim. Onu bekliyorum. Kahve içebilmek için yemek yiyorum. Değil mi? Number'dayız. Marş çalıyor. Dinleyin.
Geldi ve canım sıkmaya başladı anında.
Evet, gelir gelmez. Daha bir saat geçirmedik. Birbirimizi ne kadar özlediğimizi fark ettik.
Tekrardan şeye geçiyoruz. Fene.
Hepsini okuduk ama var ya bir master. Master kaldı lan. Oraya da
Okulu tavaf ettik.
Aa, havaya bakın.
Kadir Arda'yı takipten çıkmış.
Şimdi toplantıya giriyor.
Destek olamayacağımı bildirmek isterim.
Havalı işler yapıyor burada.
Yacağımı olama.